Bu Ziya. Ziya da arkadaşları gibi tatile çıkmak istiyor ama otobüsle gitmek istemiyor. Ziya araba kiralamak istiyor. Ziya tam vazgeçecek iken Uzun Rent A Car'ın mobil uygulama ile kiralamada yüzde otuza varan indirim avantajları ile karşılaşıyor. Ziya durur mu? Giriyor mobile. Kendine en uygun aracı seçiveriyor. Ziya mutlu. Ziya hayallerini gerçekleştirdi. Ziya hayattan zevk almayı biliyor. Peki sizin kiralamak istediğiniz otomobil hangisi? Uzun Rent A Car uygulamasını hemen indirin, her kiralamada yüzde otuza varan indirimler kazanın.